Her yerde Trabzon varmış. Bak emojisi bile var Trabzon. İşte burası.
Gel bak, mancılık varmış.
Gel.
Dokunmak yasak diye dokunma.
Dokunma canım sen de. Merhaba arkadaşlar. Biz Alanya Kalesi'nin bu alt kısımlarında yerler var.
Şuraları çekeceğim.
Oraları gezeceğiz inşallah. Ama hiç hızlı olursanız hadi.
Co to jest za fajne coś?
Biz de geçebilek. Bakın arkadaşlar, mandalinlere bakar mısın? Geçsin şunlar, dur.
Ale przezroczysta woda.
Yok.
Şuralarda evin olsa sıkılın herhalde.
Şu taraflarda çek şurada. Burada çek. Cumhuriyet. İşte balık gözükmüyor.
Yok demek ki. Bitti.
Şey, grev mi yaptı acaba?
Demek ki. Bismillah. Buralarda da yürümek biraz. Merdivenler. Ama nasıl güzel duruyor, kaymak gibi taşlı. Bakın arkadaşlar, milletin bahçesiymiş demek ki buralar.
Hmm.
İnsanlar burada yaşıyorlar. Bahçeleri.
Yerel halk burada yaşıyor.
Değil mi? Basamakları çıkamıyor muyuz? Çöp kovası da koyuyorlar, bakar mısın?
Hı?
Geçiliyor muymuş buraya?
Balık bayağı balık var ya. Alanya'dan gelmiş şuraya. Çarşıdan dolandı değil mi?
Hı hı. Hı hı. Geliyor birileri. Burası o zaman kalenin içerisi değil mi şey yani?
Altta halkın yaşadığı yerdir.
Halkın yaşası yer kalenin içerisinde.
Kral yukarıda yaşıyordur, halk da burada yaşıyor.
Сколько сделай позу, сколько? Сколько сделай?
Zeytin ağaçlarına bak.
Aşağı iniyor. Aşağı iniliyor.
Şurası nasıl güzel gösteriyor bak, görüyor musun?
Hmm. Hmm.
Şurası nasıl güzel. Limanlara bakar mısınız?
Hmm.
Şöyle bir yerde yaşamak isterdim herhalde. Bahçesi bana ait.
Kim istemez ki?
Gayet güzel.
Nereden gidiyor?
Betondur. Neyle tutturacak?
Sonra çimentoyla mı örülüyor bu?
Sonradan şey yapılmıştır canım.
Değil mi? Şu aralar çimento.
Tamirat yapılmıştır. Ha çocuğa bak yüzüyor.
Efsane kafeydi.
Burası da kafeleri. Dokuma ve pazar. Ne zarar vermek yasaktır.
Bu da mancınık.
Dokunmayın, dokunmayın, zarar vermeyin. Ay şu denizin güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar, bakın. Tabii nasıl güzel gözüküyor.
Size berrak değil mi? Mis gibi.
Evet, tertemiz ama şu poşet gelmiş. Ama güzel.
Vay bir oraya gitmiş yüzüyor ya.
Ha, soğuk aslında.
Vay keratalar bak. Telefona dikkat et.
Yok canım, tutuyor.
Düşürüm düşürüm. Gazlar gaz nerede?
Buralar neymiş acaba Suat? Bura nereye geldik biz şimdi?
Zindan yok lan, şu gemilerin sırtı değil mi?
Yok, gemilerin, evet evet gemilerin geldiği yer bu tarafa doğru.
Gemiler sığınak burası.
Sığınakmış. Ben iç kısmını gezdim de arkadaşlar.
Zamanla kötü olmuş.
Böyle tahtalarla falan gemileri çektikleri yerler falan vardı.
Bunlar
Güzeldi.
bak hayvanlar
Böyle bölüm bölüm.
ne değişik ya bunlar.
Anam, kaza bakar mısınız?
On birinde sürtülüyor.
Nasıl olacak? Ya sus ya. Aa ne güzeller.
Bunların cinsi neyse değişik bir şey değil mi?
Bilmiyorum ki. Böyle şey gibi duruyorlar. <laughs>
Yok bura değil ya. O gemilerin sığındığı yer şu taraf.
Daha mı ilerisi?
Daha ileri.
Bura ne o zaman? Yok bak kapıları küçük küçükmüş, evet.
Bunlar bilemiyorum ki biz. Zin, belki de zindan falan
Belki öyle odadır. Bir odadır. Zannetmiyorum da odadır belki.
Top.
Buradan savaş açıyormuş.
Yok bir şey kalmamış. Aha, aha.
Daha da yürüyecekmişiz. Oh, yedi dakika.